Her şeye gücü yeten Rab, İmanlar olarak eninde sonunda Mesih gibi olacak ve Tanrı'nın ebedi krallığında yaşayacak olsak da burada ve şimdi Yüce Tanrı'nın kutsal doğasını giderek daha fazla yansıtmalıyız. Kutsal yazıların 7. borazanla ilgili bu bölümüne baktığımızda ortaya çıkan şeylerden biri gücü her şeye yeten Tanrı'ya, her şeye gücü yeten Tanrı'ya tapındığımızdır. Ve o vahiy kitabı boyunca her şeye gücü yeten Tanrı olarak karşımıza çıkar. İlginç olan gücü her şeye yeten Tanrı ya da her şeye gücü yeten Tanrı teriminin Yeni Antlaşma'da Tanrı'yı tanımlamak için sadece 10 kez kullanılmış olmasıdır. Bunların 9'u vahiy kitabında geçmektedir. Dolayısıyla bu bize Tanrı'nın kim olduğu hakkında bir şeyler söylemelidir. Vahiy 11. bölüm 15. ayet şöyle der. 7. melek borazanını çaldı. Gökte yüksek sesler duyuldu. Dünyanın egemenliği Rabbimizin ve Mesih'in oldu. O sonsuza dek egemenlik sürecek. Ve vahiy kitabı boyunca gerçekleşen bir başka şey de periyodik olarak sonuna kadar bir yansıtma görmenizdir. Olup bitenlerin ortasında bile İsa Mesih'in geleceği gerçeğine doğru gidiyoruz. O hükmedecek ve egemenlik sürecektir. Sanki çoktan gerçekleşmiş gibi ileriye dönük tahminler vardır. Ve bunu burada görüyorsunuz. Tanrı'nın önünde tahtlarına oturmuş olan 24 ihtiyarın kim olduğunu bilmiyoruz. Bazıları İsa Mesih'in kilisesini temsil ettiklerini söyler. Bazıları İsrail'in 12 oğlunu ve 12 elçiyi temsil ettiklerini söyler. Her ne kadar bu bakış açılarından herhangi biriyle ilgili bazı sorular ortaya çıksa da gerçek şu ki onlar kitabın en başından itibaren özellikle de 4. bölümle bağlantılı olarak orada bulunmaktadırlar. Tanrı'nın önünde tahtlarında oturan 24 ihtiyar yüzüstü yere kapandı. Tanrı'ya tapınarak şöyle dediler: Her şeye gücü yeten, var olan, var olmuş olan Rab Tanrı, sana şükrediyoruz. Çünkü büyük gücünle kuşanıp egemenlik sürmeye başladın. Şimdi tekrar ediyorum, bu bir tahmin. Tanrı gücünü açığa vuruyor. Henüz hüküm sürmeye gelmemiştir. Ama onlar bunu sanki çoktan olmuş gibi görürler. Uluslar gazaba gelmişlerdi. Şimdi ise senin gazabın üzerlerine geldi. Ölüleri yargılamak, kulların olan peygamberleri, kutsalları, küçük olsun, büyük olsun senin adından korkanları ödüllendirmek ve yeryüzünü mahvedenleri mahvetmek zamanı da geldi. Ve bunun mühür yargıları, borazan yargıları ve ardından tas yargıları aracılığıyla gerçekleştiğini açıkça gördük. Ölüleri yargılamak, kulların olan peygamberleri, kutsalları, küçük olsun büyük olsun senin adından korkanları ödüllendirmek ve yeryüzünü mahvedenleri mahvetmek zamanı da geldi.
Ardından Tanrı'nın gökteki tapınağı açıldı. Tapınakta onun antlaşma sandığı göründü. O anda şimşekler çaktı, uğultular, gök gürlemeleri işitildi. Yer sarsıldı, şiddetli bir dolu fırtınası koptu. Şimdi tüm bunların bir görüm olduğunu aklınızda tutun. Yuhanna bunu görüyor. Bunu sanki gerçekmiş gibi duyuyor. Ancak henüz gerçekleşmedi. Yuhanna Patmos adasındadır. Tanrı ona bu bölüm boyunca gelecekte neler olacağına dair bir anlık görüntü vermektedir. Şimdi ilginçtir ki Vahiy kitabına geri dönerseniz daha önce de söylediğim gibi Tanrı'nın 9 kez her şeye gücü yeten Tanrı olarak adlandırıldığını görebilirsiniz. Yapmak istediğim şey size bu konuda yol göstermek ve her şeye gücü yeten Tanrı'nın farklı tanımlarını ve terimlerini göstermektir. Bu sözcük kullanıldığında Tanrı hakkında söylenen başka şeyler de vardır. Örneğin 1. bölüm 8. ayete geri dönerseniz onun sonsuz Tanrı olarak adlandırıldığını görürsünüz ve 8. ayette bunu okuruz. Var olan, var olmuş ve gelecek olan, her şeye gücü yeten Rab Tanrı, Alfa ve Omega benim diyor, ebedi Tanrı, başlangıcı olmayan, sonu olmayan. Eğer 4. bölüm 8. ayete geçerseniz kutsal Tanrı'nın her şeye gücü yeten Tanrı ile ilişkili olduğunu görürsünüz. Bölüm 4, ayet 8. Dört yaratığın her birinin altışar kanadı vardı. Yaratıkların her yanı kanatlarının alt tarafı bile gözlerle kaplıydı. Gece gündüz dinlenmeden durup şöyle söylüyorlardı: Kutsal, kutsal, kutsaldır. Her şeye gücü yeten Rab Tanrı, var olmuş, var olan ve gelecek olan. Burada her şeye gücü yeten Rabbi ve kutsal olanı görüyoruz. Var olmuş, var olan ve gelecek olan. 11. bölüm 17. ayete bakacak olursak, o her şeye gücü yeten Rab Tanrı terimiyle ilişkilendirilen her şeye gücü yeten Tanrı'dır. Burada şunu okuyoruz. Tanrı'nın önünde tahtlarında oturan 24 ihtiyar yüzüstü yere kapandı. Tanrı'ya tapınarak şöyle dediler: Her şeye gücü yeten, var olan, var olmuş Rab Tanrı, sana şükrediyoruz. Çünkü büyük gücünü kuşanıp egemenlik sürmeye başladın. O her şeye gücü yeten Rab'dir. 15. bölüm 3. ayete gidersek, o yaratan Rab'dir. 15. bölüm 3. ayette okuduğumuz şudur. Tanrı kulu Musa'nın ve kuzunun ezgisini söylüyorlardı. Her şeye gücü yeten Rab Tanrı, senin işlerin büyük ve şaşılası işlerdir. Ey ulusların kralı, senin yolların doğru ve adildir. Ya Rab, senden kim korkmaz, adını kim yüceltmez? Çünkü kutsal olan yalnız sensin. Bütün uluslar gelip sana tapınacaklar. Çünkü adil işlerin açıkça görüldü.
Bu yüzden o yaratıcı Tanrı'dır. Her şeyi ağzından çıkan sözle yaratmıştır. 16. bölüm 7. ayette ona doğru Tanrı denir ve bu ilişkiyi bir kez daha görüyoruz. Sunaktan gelen bir sesin, evet her şeye gücü yeten Rab Tanrı, yargıların doğru ve adildir dediğini işittim. Ve bu arada tüm bu yargılara bakarken gerçekten anlamamız gerektiğini düşündüğüm şeylerden biri Tanrı'nın doğru olduğudur. Hiç kimse Tanrı'yı tüm yargılarında doğru olmamakla suçlamaz ya da suçlayamaz. Bunu anlamıyoruz ama gerçek şu ki bu doğrudur. O bütün yargılarında doğrudur. 16. bölüm 14. ayette ondan muzaffer Tanrı diye söz edilir. Yine her şeye gücü yeten Tanrı terimiyle ilişkilendirilmiştir. Bunlar doğaüstü belirtiler gerçekleştiren cinlerin ruhlarıdır. Her şeye gücü yeten Tanrı'nın büyük gününde olacak savaş için bütün dünyanın krallarını toplamaya gidiyorlar. Ve bu Armageddon'daki büyük savaştan bahsediyor. Her şeye gücü yeten Tanrı'nın büyük gününde olacak savaş için bütün dünyanın krallarını toplamaya gidiyorlar. Böylece onu muzaffer Tanrı olarak görürsünüz. Ama o aynı zamanda hüküm süren Tanrı'dır. Bunu bazı ayetlerde zaten görmüştük. Ama 19. bölüm 6. ayette onun Rab Tanrı, her şeye gücü yeten olduğu gerçeğiyle ilişkilendirilmiştir. Ardından büyük bir kalabalığın, gürül gürül akan suların, güçlü gök gürlemelerinin sesine benzer sesler işittim. Bu arada Vahiy kitabı boyunca periyodik olarak bu dili görürsünüz. Gürleme sesi, yüksek gök gürültüsü ve bu durumda şöyle diyor: Şükürler olsun çünkü her şeye gücü yeten Rab Tanrımız egemenlik sürüyor. O hüküm süren Tanrı'dır. O hüküm sürecektir ve tabii ki Rab İsa Mesih aracılığıyla. Fakat aynı zamanda gazap Tanrısıdır ve biz bunu kutsal kitap boyunca görüyoruz. Vahiy'in 19-15'te ağzından ulusları vuracak keskin bir kılıç uzanıyor. Onları demir çomakla güdecek. Her şeye gücü yeten Tanrı'nın ateşli gazabının şarabını üreten masarayı kendisi çiğneyecek. Yani o gerçekten de gazap tanrısıdır. Ama son olarak o ebedi ışığın tanrısıdır. Bu da onun ışık olduğu tapınaktan, cennetten gelir. Gündüz güneşe ya da gece aya ihtiyaç yoktur. Çünkü o ışıktır. Kentte tapınak görmedim. Çünkü her şeye gücü yeten Rab Tanrı ve Kuzu kentin tapınağıdır. Ve bu bağlamda onun gerçekten de ışık olduğu gerçeğinden bahseder. Tanrı ebedi ışıktır. Dolayısıyla burada 7. borazanın üflenmesiyle ilişkili olarak ortaya çıkan Vahiy kitabı boyunca işlenen bir temaya sahibiz. Düşünce ve yanıt sorusu şudur. Her şeye gücü yeten Tanrı'ya hizmet ettiğimize göre bu durum şimdi ve gelecekte yüreklerimizi nasıl etkilemelidir? Eğer Yuhanna 14. bölüm 1-3 ayetlerine bakarsanız İsa gideceğini söylediğinde öğrencilerin tedirgin olduğunu görürsünüz.
O gideceği zaman bütün bunları anlayamadılar ve İsa üst odada şöyle dedi: "Yüreğiniz sıkılmasın, Tanrı'ya iman edin, bana da iman edin. Ama işte müjde burada. Babamın evinde kalacak çok yer var. Öyle olmasa size söylerdim. Çünkü size yer hazırlamaya gidiyorum ve bu harika bir şey. Umudumuz var. Eğer Mesih'i tanırsak Tanrı bizim için bir yer hazırlıyor. Gider ve size yer hazırlarsam siz de benim bulunduğum yerde olasınız diye yine gelip sizi yanıma alacağım." Şimdi ilginç soru şudur: İsa imanları kendisine almak için ne zaman geri gelecektir? Bu tartışılan bir sorudur. Çünkü çeşitli çeşitli görüşler vardır. İsa Mesih'in sıkıntı döneminden önce kutsalları kabul edeceğine inananlar vardır. Daniel kitabına göre sıkıntı dönemi Daniel'in 70. haftası olarak adlandırılan ve gerçekten de 7 yıllık bir dönemdir. İsa Mesih'in son borazanda bir haykırışla geleceğine inananlar vardır. Önce Mesih'teki ölüler dirilecektir. Yaşayanlar ve kalanlar ise Rab'le birlikte olmak üzere yukarı alınacaktır. Pavlus 1. Selanikler 4. bölümde ve 1. Korintliler 15. bölümde bu konudan bahseder. Fikir, teori ya da öğreti tüm imanların bu dünyadan kaldırılacağıdır. Hem Mesih'te ölmüş olanlar hem de Mesih geldiğinde hayatta olanlar Rabbin yanına gideceklerdir. Böylece tüm sıkıntı dönemi boyunca İsa Mesih geldiğinde hayatta olan imanlar Rab'le birlikte olurlar. Başka görüşler de vardır. Mesih'in sıkıntının ortalarında geleceği görüşü vardır. Sıkıntı döneminin ortası 7 yılın ortasında olacaktır. Mühürler açığa çıkmaya başladığında yargılar ve borazanlar ve mühürler. Bir de şu var: kıyamet sonrası dirilişe inananlar. Bu da demek oluyor ki Mesih geldiğinde hayatta olanlar borazan çaldığında o an göz açıp kapayıncaya kadar gerçekleştiğinde bu temelde Mesih'in hükmetmek ve egemenlik sürmek için dünyaya dönmesiyle eş zamanlı olacak. Eğer bu doğruysa o zaman Mesih geldiğinde hayatta olan imanlar tüm sıkıntı boyunca yaşayacaklar. Açıkçası umarım yanılıyorlar. Çünkü ben burada olmak istemiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Kalbimin sıkıntıya girmesine izin vermemeliyim. Çünkü ne olursa olsun eğer İsa Mesih'i tanıyorsam, İsa dedi ki, yüreğinin kaygılanmasına izin verme. Bana inanın, Tanrı'ya inanın. Sizin için bir yer hazırlayacağım ve eğer imanlılar sıkıntı döneminden geçecek olurlarsa korunacaklardır. Çünkü 1. Selaniklilere göre Tanrı'nın gazabına uğrayamayacağımıza inanıyoruz. Tanrı bize İsa'dan nefret eden düşmanlardan korunacağımızı vaat etmiyor. Pek çok insan, pek çok Hristiyan Mesih uğruna şehit edilmiştir. Yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca Tanrı şeytanın kötü etkilerinden tamamen korunacağımızı bile vaat etmez. Çünkü şeytan düşmanlar ve kötü insanlar aracılığıyla çalışır. Ancak imanlar olarak Tanrı'nın gazabına maruz kalsaydık kurtulmuş ve Tanrı'nın gazabından kurtulmuş olduğumuz gerçeğiyle çelişirdi.
Yani ne olursa olsun gazaptan korunacağız.